Aa, merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi.
Oo, çok güzel. Ben de iyiyim. Evet, bugün ne çizsek acaba? Hadi birlikte düşünelim. Hmm, at.
Hayır.
Peki. Ee, eşek. Tamam. Daha sonra çizeriz. Hmm, panda.
Evet.
Oo, tamam o zaman. Bugünkü dersimizde panda çiziyoruz. Evet, kaleminiz hazır mı?
Hazırız.
Oo, çok güzel. Silginiz?
Evet.
Oo, peki ya siz hazır mısınız?
Evet.
Oo, o zaman herkes hayatına yepyeni bir sayfa açsın. Çünkü başlıyoruz. Önce pandamızın kafasını çizelim. Evet, şimdi de pandamızın gözlerini çizelim. Evet, şimdi de pandamızın göz merceklerini çizelim. Evet, şimdi de pandamızın burnunu çizelim. Tamamdır. Şimdi de pandamızın ağzını çizelim. Gayet güzel gidiyor. Sizin nasıl gidiyor çocuklar?
Süper.
Oo, çok iyi. Evet çocuklar, pandamızın burnunu siyah boyayalım mı? Tamam o zaman.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, şimdi pandamızın kulaklarını çizelim. Evet, şimdi de pandamızın çenesini çizelim. Evet çocuklar, şimdi buraya dikkat ediyorsunuz. Tek çizgili pandanın bütün gövdesini çizmeye çalışacağım. O yüzden biraz yavaş gideceğim. Beraber başlayalım, beraber bitirelim. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırız.
Peki, başlıyorum o zaman. Evet çocuklar, şimdi de pandamızın gövdesini birkaç kıvrım ekleyelim.
Evet çocuklar, şimdi de pandamızın pençesini çizelim.
Yavaş.
Peki tamam tamam bekliyorum. Hadi bakalım. Devam edeyim mi?
Hayır. Hayır.
İyi. Bekliyorum. Evet, şimdi devam edeyim mi?
Evet.
Peki o zaman devam ediyorum. Pençelerini çiziyorum. Diğer ayaklarını çiziyorum. Evet, şimdi pandamızın sırtına bir çizgi ekleyelim çocuklar. Bir çizgi daha ekliyorum. Evet, kuyruğunu çizelim. Evet çocuklar, şimdi pandamızın sırtını siyah boyayalım mı?
Evet.
Bence de daha güzel olacak. Hadi bakalım. Evet çocuklar, şimdi gözlerinin etrafını siyah boyayalım. Hadi bakalım. Şimdi de kulaklarını siyah boyuyorum. Evet, şimdi yanaklarına birkaç tane nokta nokta ekleyelim. Hadi bakalım. Evet, pandamızın ön tarafını da siyah boyayalım. Evet, ön tarafını da siyah boyadık. Şimdi de son olarak kuyruğunu siyah boyayalım.
Evet, kuyruğunu da siyah boyadık. Pandamız bitti. Nasıl? Güzel bir panda oldu değil mi?
Süper.
Aa! Oo, şu pandaya bakın. Tombik tombik. Nasıl takla atıyor. Oo! Şuraya bakın. Sizin resimlerinizi de nasıl çizdiğinizi çok merak ediyorum. Evet çocuklar, bir dersin daha sonuna geldik. Bir dahaki derste yine aynı saatte, aynı mekanda yine sizi bekliyor olacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.